Ekonomistlerin Aralık ayı enflasyon beklentilerinin ortalamasına %2,61 göre bir önceki ay %84,39 olan yıllık enflasyonun %66,59'a gerileyeceğini hesaplamıştı. Türkiye İstatistik Kurumu (TÜİK) verilerine göre, Aralık 2022 itibarıyla 12 aylık ortalamalar dikkate alındığında, tüketici fiyatları %72,31, yurt içi üretici fiyatları %128,47 arttı. Aylık bazda TÜFE %1,18 yükselirken, YÜFE %0,24 düşüş gösterdi. Yıllık enflasyon, tüketici fiyatlarında %64,27, yurt içi üretici fiyatlarında %97,72 oldu. Yıllık enflasyon, son 9 ayın en düşük seviyesi olarak kayıtlara geçti. Yıllık enflasyon Nisan 2022'de %69,97 seviyesinde gerçekleşmişti. Aylık enflasyonda da son 16 ayın en düşük seviyesi kaydedildi. Aylık enflasyon, Eylül 2021, %1,25 olarak kayıtlara geçmişti. Türkiye İstatistik Kurumu verilerine göre, YÜFE, Aralık 2022'de bir önceki aya kıyasla %0,24 azalırken Aralık 2021'e göre %97,72, 12 aylık ortalamalara göre %128,47 arttı.